Ay. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tank Stars oynuyoruz. İlk defa oynuyorum diyebiliriz. Sadece 3 tane tank açtım veya 4 tane. Bekleyin. Zaten bir tanesini bedava veriyorlar. 3 diyebiliriz o zaman. 1, 2, 3, 4. Aynen 4 tane. Arkadaşlar bir tane ilk en başın, yani bir tane en başındakinden size hepsini tanıtacağım. Birincisi şöyle bir tankımız. O karşımda çok güçlü bir rakip var. Şuraya basıp buradan başka bir tane daha seçebiliyorsunuz. Buradan yürüyorsunuz. Eğer orası biterse yürümeniz geçer. Bu şekilde öneriyorum. Daha uzağa atıyor. Ondan dolayı. Neyse. Böyle nişan alıyorsunuz. Direkt yollamıyor. O çok iyi. Fire yazısına tıkladığınızda atıyor. Ve hemen atayım. Mesela bu takip eden değilmiş. Ben bir tane yolladım mesela. Mantıklı oynamanız gerekiyor bu oyunda. Oo, çok güçlü bir şey gözüküyor. Bayağı burada çünkü. Big One diye bir şey var. Evet, şimdi bunu yukarıdan açacağım. Boom, patladı. Arkadaşlar önlerini açmak çok çok az önemli. Çünkü eğer önünü açarsak onun yürüyüşü daha boşa gider. Dümdüz gitmek yerine aşağı gittiği için boşa gider. Ben bayağı bir yaklaştım bilerek. Çok fena patlattım he. Şu dropperları alırsanız ya böyle 3 tane ard arda böyle uçakla tarımalı uçak geliyor veya nükleer geliyor. Nükleeri almak çok zor ama öyle bir şey geldiğini düşünüyorum. Abi Rain diye bir şey var, o da gelebiliyor. Şöyle. Aa, neden işe yaramadı? Yukarıdan roketten sonra yukarıdan alevler atması gerekiyordu. Garip. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi buradan üçlü attım. Ha, üçlü atmıyormuş, tamam, unuttum. Şimdi bu yukarıya atarsa içine gelir. Tamam. Çok arkaya gitti o. İnşallah tutmazsa, tutmadı. Güzel. Tutmaması güzel. Şimdi hangisini yollayayım? İki tane var ama değişik değişik. Birincisini bir yollayayım. Oo! O kadar vurulur mu? O arkaya gidecek ama. Aa, gitmedi, güzel. Kendisine vurdu. Biz de şöyle bir atalım. Bunu göstereyim. Ben o işte ne verdiklerini göstereceğim başta. Bak bir tane verdi mesela.
Aa, ya neden kendini patlatıyorsun? Of ya, arkadaşlara göstermedim şu işte kutuyu. Neyse. Şimdi arkadaşlar size diğer tankı tanıtacağım. Bu da buzla ilgili. Zaten adından anlarsınız. Frost diye bir adı var. Motor seslerinden rahatsız oluyorsanız dikkat edin. Şimdi bu donduruyor. Mesela şimdi birazcık yavaşlatıyor. Mesela attık oraya. Şu buz gibi bir yer var ya, buz var. İşte o buzun olduğu yerde yavaşlıyor. Şimdi bu da tarımalı bir şekilde vuruyor. Ve daha sonra ise full dondurmaya başlıyor. Tabi birazcık dağıtıyor ama buzunu da dağıtıyor. Oha, ooo. Adam duvarın arkasından beni öldürüyor. Şaka gibi. Buradan ne verdi? Mesela bunu verdi. Bu işte takip ediyor onu. Birkaç tane vurdum. Ölmesi lazım aslında. Ölmesini istiyorum yani. Lazım olan. Tam üstüne nasıl isabet ettirdin sen? Öldün mü? Öldüm. Yapacak bir şey yok abi. O zaman size şimdi diğer tankı göstereyim. Bekle. Görevleri yapmış mıyım? Çok yapmamışım ama neyse. Bu da üçüncü tankımız. Üçüncü tank aldığımızda bu oluyor. Yani ikinci diyebiliriz. Birincisi bedava olduğu için. Aha, aynı kişi geldik. Aynı kişi olduğumuz için ben onu attığımda o da ondan atacak. Çünkü aynı kişiyiz ve aynı şekilde oluyor her zaman. Bakın. Aynı şeyi atıyoruz. Şimdi şöyle büyük roketler de attım. Çok güzel. Arkadaşlar en beğendiğinizi aşağı yazabilirsiniz. Hepsinin adını zaten en son söyleyeceğim. Aa, yine tuttu. Bekleyin. Şunu bir alayım. Belki... Ay, Rain geldi yine. O zaman başka bir yere atacağım. Aa, bakın böyle bir şey Rain işte. Böyle. Çok güzel abi. Ama onu biraz yukarıya atmanız gerekiyor. Yoksa yukarıya atamazsanız işte yukarıya atamazsınız. Olmuyor. Bu da şöyle bir şey. Aha, bu da böyle bir şey arkadaşlar. Evet. Yolladı. Oha. Onda buga girdi. Tamam, buga girdi ama başka güzeldi. Bu da 3 böyle işte onun attığı şey. Ne atarsa ben de onu göstereyim.
Neyse arkadaşlar, hemen işte böyle bir tane daha var. Böyle şeyler var işte. Bunu göstereyim. Az önce gördünüz zaten diğerine. Bu da böyle. Orada bir tane daha yol aldım. Acaba ne verdi? Bekleyin, ondan sonra kapat şey yapalım işte, kapatalım. Ölmüş oğlum, yok artık ya. Neyse arkadaşlar, diğer tanka geçelim. Evet. Tank adamların veya sizin tankınız ne kadar güçlüyse ona göre bir şey yapıyor. Canlarını şey yapıyor. Bu da diğer tankımız. Buradan chest açacağım, bir tane varmış bedava. Ne geliyor? 5 tane geliştirme iksiri. İksir demeyelim de. İksir diyelim. <laughs> Ah, nefesim <coughs> daraldı. Orada ben maviyi de aldım. Aynen. Pardon arkadaşlar, ben maviyi de aldım. 5 tane. Bak arkadaş, bakın arkadaşlar. Bu efsane güçlü abi. Bak koydum mu? Ama bayağı bir vuruyor. Bir tanesi 1000 vuruyor. Zaten adamların, aa pardon 1000 diyorum. Bir tanesi 50 vuruyor. Düşünebiliyor musunuz? Ama o da güçlü. Şimdi nükleer aldım mesela arkadaşlar şu anda. Gidiyor nükleer. Tam üstünde patladı. Bakın nükleer böyle. Çok güzel değil mi? Şunlar da zehir. Çıkmazsa canı gidecek bir sürü. Evet, güzel. Tamam. Ne attı? Değişik bir şey. Heh, bu çarpıyor. Bu zaten elektrikle ilgili. Hepsi değişik değişik ilgileri var. Ondan dolayı. Ay birazcık şey attım arkaya. Aa, benim canım az, onun da az. Bir tane vurarsa ölürüm bence. O yüzden korkuyorum. Kendine vurdum. Korkmama hiç gerek yokmuş. Evet arkadaşlar, şimdi fire yok. Neydi? Bakalım. Ama ateşle ilgili bir tane tankımız var. Adı Helios. Helios diye. Veya nasıl okuyorsanız siz. Bu çok değişik. Evet. Şimdi bunu yolluyorsunuz. Böyle ateş oluyor. Ve o ateşte yanabiliyorsunuz da. O yüzden eğer bu oyunu oynarsınız, böyle bir şey sizin karşınıza çıkarsa rakibin olarak yani böyle yapın. Tabii oyuna yeni başladıysanız. İşte böyle bir yolladım, patladı. Efsane.
Böyle bir taramalı gücü de var diğerinin. Onu fark ettim. Bu da böyle ateşler atıyor. Yine yakabiliyor bak. Bak yandığında canı gitti, gördünüz mü? Ama bayağı bir canı gidiyor gördüğünüz gibi. Evet. Oo. Neredeyse en güçlüsü o. Bakın bu da bu kadar atılıyor diye küçük sanmayın. Yuvarlanabiliyor. Ne kadar yakından patlarsa o kadar fazla vurmuş oluyor. Ve öldü abi. Patlattık. Şimdi son tankımızı göstereceğiz. Göstereceğim. Son tankımız Elektro. Bu elmasla alınıyor. Yapacak bir şey yok. Elmasla alınıyor. Neyse. Şimdi bu atış çok güzel abi. Şöyle ayarlıyorum. Duvarın arkasından vurabildiği için. Ama ayarlamam işe yaramadı. Bir canını bile götürmedi ya. Yok artık. Çok fena vurdu. O arada ilk defa görüyorum bunu. Yani bu karşı takımdaki şeyi. Bu da böyle bir elektrik atışıydı arkadaşlar. Oha, oha, hayır. Of, ikili hem de. Ben o zaman biraz kaçayım. Bakın arkadaşlar, bunu bilirsiniz. Hani bize yapmışlardı ya işte o elektrikli de. Lütfen vurma abi ya. Çok vuruyor. Neden bu kadar fazla vurdu bu adam? Aa, rakip öyle güçlü ki. Tabii ben bıkmam. Size göstereceğim. Keşke elektrik çarpınca canı gitseydi ya. Çok güçlü olurdu. Bu arada arkadaşlar bir hafta mı iki hafta mı ne internetsiz oyun videoları gelecek. Çünkü zaten ben bunu bir hafta sonra falan yüklemiş olurum YouTube'a. Çünkü internet yok şu anda. İnternetsiz bir oyundayım. Şimdi tutturdum. Hadi ya. Nasıl tutturamam? Evet, yaklaşıyor karşı takım. Size göstermediğim şeyleri göstereyim. Mesela bunu görmediniz. Bu şöyle. İşte görmüştünüz, pardon. Görmediğiniz bir şeyi göstereyim o zaman. Aa bak, elektrik gideceğinde elektrik şey oldu. Çarptı. Hayır. Ölüyorum ben. Bu da çok güçlü arkadaşlar. Şöyle yolladığınız boom boom boom. Ha bir kere, iki kere. Ben üç kere diye hatırlıyordum ama. Ya oradan anlar herkes vurur. Orada vuramadım. Adam vuramadı. Tesla Zone'da şöyle bir şey abi.
Abi kazanmanız da önemli değil arkadaşlar. Çünkü 100 TL veriyor kazanmazsınız. Kazanırsanız 200. Gördüğünüz gibi ortalarından yolladı yolladı. Ortasında olsaydı bu canı bayağı gidecekti. Evet, yine ölmedim. Ha, hala ölmüyorum ya. Onu fark ettim. Neden hala ölmedim ben? Yanlış yere koydum. Şimdi atsın o. At hadi. Uy, ta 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 tam. Evet, bunu da yolladım. Tutmadı. Bir tanesi değer mi? Değmedi. Çok uzağa atmıyormuş. Evet. Evet. Well, well. Well, well, well. Well, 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 well. Vardı 13 29 olmuş. Evet arkadaşlar. Buradan arkadaşlarınızla oynayabilir. Yani tabii yanınızdaysa arkadaşınız. Mesela bir tane bunu seçtim. Bir de bunu seçtim. O arada arkadaşlar buradan da para kazanabiliyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Mesela isterseniz siz mesela sen bir o hisset kendini. Yani istediğin şekilde karşı takımı öldürürsen, hemen öldürürsen bu zaten seni karşı takıma götürüyor. Yani iç içe oynadığınız için, iç içe oynadığınız için öyle yapıyor. Karşı takıma götürüyor öyle öyle. O yüzden kendinize buradan para kasabilirsiniz. Mesela şimdi main menu diyeceğim. Exit diyeceğim. Daha gelmedi ama kazandıktan sonra veya kaybettiğimizde gerçekten para veriyorlar. Ama oyun parası. Oyun parası derken şu goldlar işte bunlar. Evet, burada da şey. What? Neydi? Aa bak, buna dokununca ateş ediyormuş. İlk defa fark. Oha, bu fazla ateş ediyor. Bu aşırı fazla. Oha. Bu yakıyor. Bu şimşek. Aa, atmıyormuş şimşek. Neyse. Buradan online PvP yapabiliyorsunuz. Buradan işte buradan kolay, normal, zor. Daha sonra ise işte öyle. Burada Legendary, yani çok yani bu ikisini hemen geçerseniz buraya gelebiliyorsunuz. Yani buraya için diğer tankları da almanız gerekiyor. Evet, şunu da kazanalım. Complete. Buradan da görevleriniz var. Görevleri tamamladığınızda şuradan para alıyorsunuz. Bir de 3 görev tamamladığınızda şu sandığı alıyorsunuz. Ve buradan ise kartlardan mesela diyelim bundan aldım bir tane. Ne işe yaradı derseniz şimdi Mesela bak bunu şey yaptık. Bunları yaparsak artık 3 yerine 4 tane atıyor. Ve artık buradan arkadaşlar şuraya gidelim. Bazenleri bedava şeyler gösteriyorlar. Şu anda yok. Buradan var mı? Evet. Free. Ha. Tamam. İnternet alınıyormuş. İnternet, aynen internetle alınıyormuş. Ve size son olarak daha bir şey göstermek istiyorum. Bekleyin. Sonuncusu 15.000. Yani 15.000'i yapabilirsiniz. Çok basit. Nereden biliyorum? Çünkü zaten her kazandığına 200 veriyor. Eğer kaybedersen 100 veriyor. İlla ki para veriyor. Ondan dolayı yani yapabilirsiniz. Oynayabilirsiniz. Çok güzel. Mesela 1000 olmam gerekiyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.